Evet.
İnsanlar ki Hüseyin Çobanoğlu da bunlardan biriydi, az önce de
Biriydi.
Aynen öyle.
bahsi geçti.
Aynen öyle. E, neyse biz Hüseyin abiden e, bahsedelim. E, işte o şey e, buraya sahiplenme duygusu e, onu e, biraz ayrıcalıklı kılıyordu. Mesela e, bir konuyla ilgili bir karar alacaksa evet iş yaparken iş önceliklidir.
Hı hı.
Ama onda o özellik vardı. İşi ve ins- olayın insancıl yönünü birlikte götürmeye çalışırdı. Öyle bir şeyi vardı, özelliği vardı.
Evet. Hep olumluydu.
O hep olumlu, insanlar üzerinde de olumlu izlenimler bıraktı.
Evet, yani şey mesela gittiğiniz zaman kendisine de bir şikayetinizi, bir derdinizi anlattığınız zaman yönetim kurulu başkanı kendi aynıydı. Müdürlük yaptığı dönemde de aynıydı. Hayır demezdi. Belki kafasında şey vardı, e, hayır demek vardı belki. Kafasına yatmamıştır. O, o olayla ilgili olumsuz düşünüyordu.
Ama hep bir orta yolu bulma durumu söz konusuydu.
Ama evet, gelen kişi,
Ilıman bir insandı.
Ilıman, evet.
evet, gelen kişiye hayır bu yaptığın doğru değildir, bunu yapmayacağım demezdi.
Hı hı.
Evet, üslup önemli aslında böyle durumlarda da.
Bakarız derdi. Evet, mesela şey bir de yine Meryem Hanım'ın müdür olduğu dönemde o kendisi yönetim kurulu başkanı iken yaşadığım bir olayı anlatayım ki şey onun o yapısını, olaylara bakış açısını dinleyenler daha iyi anlayabilsin. E, O dönemde işte e, te- televizyon haberi vereyim. E, Ulusal Birlik Partisi'nin kurultayı var. Ulusal Birlik Partisi'nin kurultayı zaten Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun kuruluş amaçlarından bir tanesidir. Yani her kesime, herkese eşit yaklaşım sergilemek.
Eşit.
İşte o dönemde Ulusal Birlik Partisi'nin kurultayını yayınladık. Bir hafta sonra ana muhalefetin kurultayı var. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin kurultayı var. Yayınlar mıydık, yayınlamaz mıydık tartışması başladı şeyde, kurumda. Meryem Hanım e, iyi saatte olsun dedi ki bana tamam Eftal Bey dedi. Ben dedi bütün yetkiyi bırakıyorum size, siz karar verin ne yapacağınıza. Doğrusu dedim yayınlamaktır. E biz şey Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin kurultayını da yayınladık. Tabii biraz şeyle bazı olaylar oldu. Bazı çevrelerden işte üzerimize gelenler oldu falan.
Ama olması gereken de oydu.
Yani sonunda
Oydu. Etik olan da oydu aslında.
Evet.
evet sonunda Meryem Hanım'a e, Meryem Hanım biraz zora girdi. Dedim ki şey Meryem Hanım siz zora girmeyin. Ben istifa ederim. Ben yazarım size iki satır yazı. İstifa ederim ben. Giderim yani. Ha, istiyorlarsa ben otururum. Oturduğum yerde bana maaş versinler. Bu konuşmayı yaptık. Bu konuşmanın üzerinden galiba birkaç saat geçmişti. Telefonum çaldı. Baktım şey Hüseyin abi arıyor beni. Dedim ha, tamam bana diyecek ki aa Eftal işte e, ver istifanı falan. Dedim canları sağ olsun ne olacak.
Hı hı.
Dediğim gibi yani oturup da bana maaş vermek istiyorlarsa oturur alırım maaşımı.
Dedim ama şey, e, bir de şey konuşurken e, böyle kendine yakın hissettiği insanlara canım abim derdi.
Hımm. Evet, meşhur bir sözüymüş o.
Evet.
Hı hı.
Sözüymüş.
Evet. E, canım abim dedi bana. E, çok fazla dedi uzatmayacağım. Senin dedi bana yaptığın doğruydu.
Güzel, adil, adaletli bir insan.
Evet. Ve e, olay kapandı.
Kapandı.
Evet.
Yani burada anlatmaya çalıştım. Evet, e, bir siyasi parti tarafından Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun yönetim kurulu başkanlığına atanmıştı.
Atanmıştı.
Ama iddia ediyorum size, gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum bunu. E,
Adil bir yaklaşımla yönetebilmek çok değerli.
o dönemde biz özellikle haberlerde en rahat dönemimizi geçirdik.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü şeydi, mesela bir, bir konuyla ilgili doğal olarak, yani dedim ya bir siyasi partinin temsilcisi olarak oraya atanmıştır. Doğal olarak yani bazı şeyleri, çekinceleri, bazı öncelikleri olabilirdi.
Hı hı.
Ama bazı şeyleri oturup konuştuğumuz zaman, anlattığımız zaman dinlerdi. Dinlerdi, muhakemesini yapardı.
İnsanın
Kararı olumluysaydı ki genelde, genelde de ikna olurdu. Doğru olanı yapardı. Yani tabii doğru göreceli bir şeydir. Yani size göre doğru farklıdır.
Tabii ki.
Başkasına göre farklı bir şeydir.
Ama kurumsal olarak düşünmesi gereken bir konumdayken insanın buna karar vermesi
Evet. Ve o doğru kararı alabiliyordu yani.
Alabiliyordu.
çok değerli bir şey aslında.
Ee, ve biz o dönemde şey geçirdik. E, biliyorsunuz şeyi, Bayrak Radyo Televizyon Kurumu sürekli her seçim dönemi eleştirilmişti.
Hı hı.
Biz en adil dönemimizi geçirdik o dönemde. Bütün siyasi partilere, A'dan Z'ye, mecliste olan olmayan, yeni giren girmeyen, ay, e, oy potansiyeline bakmaksızın biz siyasi partilere e, Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nda hem radyoda hem televizyonda konuşma şansı e, adil olarak programları yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Programlara adil olarak herkesin temsilcisini biz çağırmak, yani biz demedik şeye sen gel sen gel. Siyasi partiye biz o dönemde dedik ki öyle bir planlama yapmıştık. Biz siyasi partilere diyorduk ki siz seçin adamınızı, siz gönderin temsilcinizi bize ki şey e, bir ayrıcalık yaptık olmasın diye. Ve bütün siyasi partiler, iktidarı da muhalefeti de o dönemde Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nu demişlerdi ki şeyde özel televizyonlardan daha adil bir yayın süreci geç, gerçekleştirdi Bayrak Radyo Televizyon Kurumu. Ha bunu da ne, nasıl yapmıştık biz? O dönemde e, rahmetli Hüseyin Çobanoğlu'nun o aldığı şey, o, oturup konuştuğumuzda, bir planlama yaptığımızda ve anlattığımızda o kendi görüşleriyle birlikte onları harmanlayıp da ortaya çıkardığımız bir görüştü bu.
Çıkardı. Görüştü. Hı hı.
Bu, bu, bu böyle bir sonuçtu. Yani o e, gerçekten gerçekten e, çok e, ileriyi de görebilecek kapasitede, muhakeme gücü çok yüksek bir insandı. Yani şey derler ya, e, Ölmüş insanların arkasından kötü şey söylenmez. Ama ben bu, bunu siz de biliyorsunuz onu.
Ama yaşarken de hep böyle olumlu şeyler söylenirdi hakkında. Evet.
Siz de beraber çalıştınız.
Evet, tabii ki birlikte çalıştık tabii ki.
Bunu benim söylemem e, değil.
Ben çok az bir süresini, yani şey müdürlük dönemini yakaladım.
Ee, aynı şekilde e, ben de tabii yönetim kurulu başkanlığı sürecinde de, de ama hiç
Ama başkanlığı sürecinde vardık. Ama mesela eskilerden de, bizden eskilerden de duyduğumuz hep böyle olumlu, güzel anıları var herkesin.
yaklaşımlar. Bu da e, bu şekilde insanlar üzerinde iz bırakabilmek çok değerli zaten.
Evet.
Rahmetle e, anıyoruz kendisini. Az sonra da zaten e,
Hepimizin başı sağ olsun. Siz de törene
Evet.
uğurlayacağız.
katılacaksınız.
Biraz sonra evet törene katılacağım ben de.
E, hepimiz e, törene katılacağız. Çok teşekkürler Eftal Bey katıldığınız için.
Ah keşke böyle gelmeseydim. Başka türlü gelseydim.
İnşallah daha güzel günlerde yeniden bir araya gelmek dileğiyle.
Ee, evet Hüseyin abiye bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum.
Teşekkürler.
Bülbülüm altın kafeste aman, bülbülüm altın kafeste, öter aheste aheste, öter aheste aheste. Ötme bülbül yarim hasta aman, ötme bülbül yarim hasta. Ah neyleyim şu gönlüme, hasret kaldım sevdiğime. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam.
Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam.
Arkadaşlar merhaba. Bu testimde doksan nokta altı megahertz üzerinden yayın yapmakta olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde vericisi bulunan Bayrak Radyosu'nu test ettim. Bulunduğum yer Mersin Yenişehir ve ev ortamında ama evin özel bir noktasında hemen şurada görüyorsunuz kolon var. Kolon kenarına koyduğumda bu şekilde yayın oluyor. Farklı noktaya götürdüğümde bu yayın olmuyor.